Koreli kapıya baksana.
Hüseyin Avcı sen misin?
Aradığınız benim.
Sen kimsin?
Beşinci Türk Tugayı Ölçme Bölüğü'nden Kore Gazisi Onbaşı Mustafa Çakmak.
Başka kimse var mı?
Ben varım.
Torunum.
Babası nerede?
Dün gece buradaydı.
İşte yüzü olmayan adam bu.
Rasim burada değil.
Evi arayın.
Karım çok hasta.
Dün gece biri gelmiş buraya.
Geldi.
Kim geldi? Doğru dürüst konuşsana.
Eski bir arkadaşımın oğlu. Çok kalmadı ama Rasim değildi.
Koca karının yastığının altında buldum.
O koca karı değil, benim karım. Hiç terbiye yok mu sizde?
Bana bak, yaşına başına bakmam, tutuklatırım seni.
Gücün yetiyorsa tutuklat.
Nereden geldi bu para? Kime gidecek?
Bilmem. Böyle paradan haberim yok.
Konuş, seni dinliyorum.
Söyledim, bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Söyle aslan torunum, ne biliyorsan söyle.
Şerife teyze verdi o parayı anneanneme. Elimiz biraz darmış.
Çekil.
Dur teyze dur, giremezsin.
Anam yaşında kadınım, el mi kaldıracaksın bana? Ne biçim iş bu? Kocamış bir adamla yumruk kadar çocuktan ne istiyorsunuz? Koskoca başka düşmanı mı kalmadı? Hasta evine de saygınız yok mu sizin?
Atın şunu dışarı.
Biri geliyor.
Sultan. Sultan. Sultan.
Hadi gidiyoruz.
Bunu ne yapacağız?
Sahibine verin.
İhtiyar almayacak mıyız?
Gidiyoruz dedim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ve hussa hazihil meyyitete birrahu ve rahati vel mağfireti ve rıdvan. Allahümme in kânet muhsineten fezid fi ihsaniha ve in kânet musiyeten fetecavez anha ve lakkihil emne vel büşrete vel keramete ve zulfa birahmetike ya erhamer rahimin, birahmetike ya erhamer rahimin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab.
Dedem ağlıyor.
Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Allah taksiratlarını affeylesin.
Birinci Ordu ve Sıkı Yönetim Komutanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre, aralarında Gazetesi sorumlu yazı işleri müdürlüğü bulunduğu on iki gazeteci gözaltına alındı. Dün saat on sekiz yirmide gözaltına alınan gazetecilerin önümüzdeki günlerde ifadelerinin alınacağı bildirildi. Öte yandan İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre Zeytinburnu, Bakırköy, Bahçeli Evler, Alibeyköy ve Avcılar'da yapılan operasyonlarda örgütünün çeşitli kademelerinde faaliyet gösteren otuz sanık, bir teksir makinesi, üç daktilo, çeşitli soğuk zincirler ve örgütsel
İçime fenalık bastı, kapa şu radyoyu.
Şerife Hanım, ne yapıyorsun?
Her zaman ne yapıyorsam onu yapıyorum.
Bırak, bu seferlik bırak. Benim için orası toz olmuş, burası eskimiş, hiç önemi yok artık. Git elini uzat ayağını, ne uğraşıp duruyorsun?
Büyük büyük konuşacağına sen kendi işine bak. Kadınların işine karışılmaz. Hem zaten bitti sayılır. Yemek ocağın üstünde, biraz da çamaşır var, hepsi bu.
Metin nerede?
Biraz önce gazeteyle ekmek almaya gönderdim.
Hoş geldin. Nasılsın?
Annemin resimlerine bakmak istiyorum.
Yerini biliyorsun. Şerife Hanım'ın kocasından yadigar gazetesi. Ne bakıyorsun öyle? Şerife teyzenin de çoğu kadın gibi kocası vardı.
Ne oldu kocasına?
Beş altı yıl oldu öleli. Şerife Hanım'ı bir düğünde görmüş, beğenmiş. Ben tanıdığımda emekli olmuştu. Dürüst bir yargıçtı Muhsin amca. Okur mu okumaz mı bilmem ama Şerife Hanım bir gün bile aksatmadı kocasının gazetesini almayı. Bil bakalım bunlar kim?
Bilemedim.
<laughs> Bilemezsin tabii. Bu benim, bu da Ayten.
Annem mi?
Annen tabii ya. Bak. Bunlar da o.
Küçükmüş annem.
Hı hı.
Aa, bu çok güzel. Burada ne yazıyor?
Sevgili arkadaşım Sadık'a yazıyor. Lise bitirme fotoğrafı. Bak ne diyeceğim, aklıma ne geldi. Gel istersen bu resme bakarak Ayten'in bir resmini yapalım he. Gelince ona hediye ederiz. Kim bilir ne sevinir.
Tamam.
Tamam.
Amcacığım bir ekmek verir misin?
Annenden haber var mı?
Bir mektup geldi, yakında gelecek.
İyi, gözün aydın. Onunla kendine şeker alırsın. Ananın istediklerini çırakla göndereceğim. Hadi sen de oyalanma, yürü.
Biliyor musun ben sana çok acıyorum. Niye? Ne bileyim yazık. Anan yok, baban yok, ninen de öldü. Annem gelecek. Olsun. Al bunları Şerife teyzeye götür. Kimseye bir şey söyleme. Ben birazdan gelirim. Seni mağarama götüreyim mi? Senin mağaran mı var? Var tabii, hem de çamdan. Hadi gel. Bak, burası mutfak. Burası misafir odası. Buyurun. Beğendin mi mağaramı? Beğendim ama bir eksik var. Neymiş? Yatak odası yok. <laughs> Neyse merak etme, benim de yatak odam var. Hadi gel. Seninle konuşmam yasak biliyor musun? Baban görse dayaktan öldürür beni. Niyeymiş o? Bunların hepsi öyle bir şey diyor. Çünkü ne demek? Bilmem. Gibi bir şey mi? Aman boş ver. Sen beni seviyor musun? Arkadaş değil miyiz? Öyle değil, aşık gibi. Sen öteki çocuklara benzemiyorsun, adadakilere yani. Farklısın. Annen çıkınca sen İstanbul'a gidersin. İstanbul güzel değil mi? Dünyanın en güzel şehri, annem öyle söylüyor. Bir gün beni de İstanbul'a götürür müsün? Anneme söylerim, bize misafir olur. Tamam.
Sen öpmeyi biliyor musun? Ne yaptın ya çocuğumuz olursa? Ha ha, ne komik, bir öpmeyle çocuk olur muymuş? Olmaz mı? Olmaz tabii akıllım, o iş o kadar kolay olmuyor.